Ya Hasan Efendi nereye gidiyoruz artık söylesen de gizem yaratmasan ya.
Söyleyeyim de kaç değil mi Lütfü?
Ya Hasan amca daha gelmedik mi?
Geldik geldik yürüyün. Hüsnü! Gel. Hüsnü sana şoför getirdim.
Ne?
Ha.
Bunlar mı?
Dur, evet bunlar. Bak bu babası, bu da oğlusu. Babası şoför, oğlusu muavin. Eski usul arkadan para toplayacak.
Nasıl? Böyle müdür muavini gibi mi?
Evet aynen öyle Emre. Sen artık müdür oldun. Gel kutlarım seni gel. Aslan müdürüm.
Hasan Efendi sen niye hep beni böyle vasıfsız işlere sokuyorsun ama ya?
Ama sen vasıfsızsın Lütfü. Ben ne yapabilirim?
Bu kullanabilir değil mi Hasan? Emin misin?
Eminim kullanır kullanır.
Hasan Efendi bari ben yani bütün gün hangi noktadan hangi noktaya gidip geleceğim? Bari güzergahı söyleyeyim, bari o kadarcık info verin ya.
Lütfü. Benim eskiden seni götürüp getirdiğim güzergahta şimdi sen direksiyon sallayacaksın. Ama öyle arkada gerinip oturmak yok. Yolcu taşıyacaksın. Sen toplu taşımacı oldun. Lütfü.
Ne?
Şimdi bak Hüsnü ustanızla beraber bugün gidip gelin. Ya işi kapın, işi öğrenin ha?
Hasan Efendi gidip gelsinler filan bunlar ne biçim laflar ya?
Ama sen şoförsün. Şoförlüğünü bil Lütfü. Akşama görüşürüz. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Müdürüm.
Hadi gidelim.